Merhaba, ismim Kübra Ev. on dokuz yaşında on ikinci sınıf öğrencisiyim. Üniversite sınavında görme engelli öğrencilere istemeleri halinde Braille kitapçık verilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu talebimin sebebini daha detaylı açıklamak istiyorum. Ben bir görme engelli olarak altı yaşımdan bugüne öğrendiğim, okuyup yazdığım Braille yazı sisteminin yine beni temel alan üniversite sınavında bana sunulmasını istiyorum. Milli Eğitim bana bütün öğrenim hayatım boyunca Braille kitaplar göndermiş, beni okuyan bir birey olarak kabul etmişse aynı şey neden üniversite sınavında da olmasın? Ben bir yabancı dil öğrencisiyim. Neden o ana kadar telaffuzuna hiç alışık olmadığım, ses tonunu hiç duymadığım bir gözetmenle sınava girmek zorunda olayım? Ve neden benim sınavım o gözetmenin telaffuz ve vurgusuna göre farklılık göstersin? Ben neden okuyabilen bir birey olarak sınavımı tamamlayamayayım? Ben bir görme engelli öğrenciysem ve Braille yazı benim hayatımın bir parçasıysa neden belki de hayatımdaki en önemli adımlardan biri olan üniversite sınavında kullanamayayım? Görme engeli bulunmayan öğrenciler sınava kullandıkları yazı çeşidiyle hazırlanıp sınavda da aynı yazı çeşidini kullanırken neden ben farklı sistemlere uyum sağlamak zorunda kalayım? Ben tüm görme engelli öğrenciler adına bu yıl ve daha sonraki sınavlarda Braille yazının bir hak olduğunu savunuyorum.